Uğur Boral'la Taktik Masası'na hoş geldiniz. Hocam sen de hoş geldin.
Merhaba Koraycığım. Sen de hoş geldin.
Teşekkürler. Değişik bir format yapalım.
Evet.
Bir taktik, çünkü taktikle konuşmak gerekiyor hocam.
Güzel aslında. Bu anlatmak istediğimiz şeyleri bu şekilde çok daha rahat anlatabiliriz aslında teknik anlamda.
Evet. Bundan sonra hocam önemli böyle maçlarda Avrupa Birlik'te sizle bunları yapacağız.
Evet, evet. Evet.
Öncelikle bir kanala abonelik isteyelim. 30 bini de aştık. İzleyenler çok ilgi gösteriyor.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Gümbür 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 geliyor Legends TV.
Aynen. Hedefimiz en kısa sürede 50 bin olmak hocam.
Evet.
İnşallah da oluruz. Hocam 20.45'te Perşembe günü kritik bir Rangers maçımız var. Önemli. Kazanırsak çeyrek final kapısı açılıyor. Öncelikle maçla ilgili Antalya maçını da kısaca geçerek ne düşünüyorsunuz? Sonra taktiğe geçeceğiz.
Ya ben maçtaydım.
Evet.
Antalya'nın bir tane bile pozisyona girmesine Fenerbahçe defansı ve futbol anlayışı izin vermedi. Mourinho'nun anlayışı izin vermedi. Gerçekten Antalya'nın aciz durumlarda kaldığını çok net gördüm. Aradaki siklet farkı, yani şöyle söyleyeceğim, teşbih hata olmaz. Benimle Mike Tyson'ın prime zamanının dövüşmesi gibi bir şey yani.
Evet.
Hani inanılmaz bir arada fark vardı.
Aynen. <laughs>
Fenerbahçe şöyle gördüm. Zaten benim hep konuşmalarımdan biliyorsun. Ben iki tane takımın ligde yenilmeyeceğini, olağanüstü şartları olmadığı sürece ligde yenilmeyeceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin bir tık ileriye götürüyorum bu durumu. Anadolu takımlarının Fenerbahçe'ye gol atması bile zor hale gelebilir. Bu anlayış, yani gidişat onu gösteriyor.
Gidişat onu mu gösteriyor hocam?
Gerçekten Fenerbahçe inanılmaz bir defansif anlayışla devam ediyor şu anda. Özellikle bunu sağlayanın Skriniar olduğunu düşünüyorum.
Sadece bir oyuncu bunu değişebilir mi hocam?
Ayrıca bir oyuncu şunu değiştirebilir. Defansı toparlama adına, pozisyonun bilgisi adına bazı enstantanelerde saliselik yapmış olduğu öncellemeler, pas arası diye bir şey yoktur futbolda, onu söyleyelim. Öncelleme vardır.
Evet hocam, onu açıklarsanız hani ben biliyorum ama <laughs> öncelleme dediğiniz için.
Evet. Pas arası basket spikerlerinin tabiridir açıkçası ama futbolda biz ona öncelleme deriz.
Evet. Evet.
Yani öncelleme dediğin şey aslında rakipten top atılmadan önce çok zihinsel bir çabuklukla pozisyonu önceden süzüp onu öncellersin. Yani hemen hareketini yaparsın.
Hı hı hı.
Skriniar'da bunun çok özel olduğunu, ağır bir oyuncu olmasına rağmen pozisyon bilgisi ve oyun zekası çok üst düzey olduğu için bunları çok fazla yaptığını görüyoruz. Ve bunlar da neye sebep oluyor? Çok futbol enstantanelerden, anlardan ibaret bir oyun olduğu için de olası oluşabilecek pozisyonların önünü ilk önceden kestiği için Skriniar'ı şu anda çok önemsiyorum ve doğru pozisyonunun aslında üçlünün en arkasındaki oyuncu olduğunu şu anda daha net görmüş olduk.
Evet.
Ve bu Skriniar'ın bu oyun anlayışı ve bu oyun kalitesi, oyuncu kalitesi, defansif kalitesi aslında Fenerbahçe'nin defansif anlamda bir iki tık daha iyi olmasına olanak sağladı. Bu açıdan Skriniar'ı çok önemsiyorum yani.
Hocam yanlarındaki isim ne olursa olsun Skriniar'lı Fenerbahçe'nin savunması bambaşka oldu.
Yani bambaşka.
Yani Yusuf, Amrabat oynadı, işte Çağlar oynadı, 4-5 isim oynadı, Mert oynadı, Levent oynadı.
Çağlar'ın performansının artışını görüyoruz. Neden? Çağlar'ın şu anda Skriniar'ın oynadığı pozisyonda oynadığında takımı çok geriye çektiğini ve aradaki mesafeyi çok açtığını söylemiştik.
Hı hı.
Oyuncu karakterinden dolayı ama oraya bambaşka bir oyuncu karakteri, bir öncellemesi üst düzey olan bir oyuncu karakteri koyunca bir anda Fenerbahçe'nin ne kadar alanları daraltıp pozisyonu rakibine sokmayacak hale geldiğini görmüş oluyoruz. Tabii bunun yardımcı fonksiyonları da var. Ne oldu burada? Yine demiştik ki 2 tane 8'le Fenerbahçe'nin oynaması lazım.
Evet.
Bu 2-8 Fred ve szymanski. Ne oldu Fred ve Szymanski'nin gelişiyle birlikte Amrabat'ın geriye kaçmasından da kurtulduğumuza göre bu iki oyuncu gerçekten rakibi çok tehdit eden iki tane 8 numara. Yani rakip hata yaptığında bir an önce o atağa çok ciddi çıkabilen, ok gibi fırlayabilen, öne doğru giden ve rakibi kendi alanına iten, hep dediğimiz oyuncu grupları böyle olması lazım demiştik ya.
Öne giden değil mi hocam? Evet, evet hocam.
Böyle oyuncularla oynamaya başlayınca Fenerbahçe açıkçası rakibin tehditlerini daha da azaltmış oldu. Çünkü yine bokstan örnek vereceğim. Sürekli size atak yapan bir boksörü, ciddi bir boksörü sürekli defans yapmak zorunda kalırsınız. Çünkü herif sürekli yumrukluyor.
Doğru. Aynen.
Yani senin açıkçası senin o saatten sonra o yumruklardan, o seri yumruklardan kurtulup rakibine bir yumruk atman çok zorlaşıyor. Şimdi Fenerbahçe açıkçası şu anda bu pozisyona gelmiş durumda. Bu pozisyona geldiği için de şu anda aradaki farkı görmüş oluyoruz. Bir haftalık bir hafta, yani Galatasaray maçıyla bir haftalık bir böyle bir serzenişten sonra tekrardan tekrardan Fenerbahçe'ye övgüler düzmeye başladık.
Evet, hepimiz için geçerliydi.
Çünkü Galatasaray maçında biz Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyorduk. Bu psikoloji ve bu havayla birlikte kazanmasına inanmıştık. Hepimiz öyle inanıyorduk yani. O cesaret gösterilmediği için biraz serzenişimiz olmuştu açıkçası.
Hocam Rangers maçına geçmeden bir soru daha soracağım. 4 puana indi. Bundan sonraki süreçte Fenerbahçe en azından momentum eline aldı mı sizce?
%100 momentumu eline almış, psikolojiyi de kendi açısına lehine çevirmiş durumda. Galatasaray camiasına bakıyorsunuz, 2 sene şampiyon olmuş. Hocası 2 seneden beri şampiyon oluyor. 6 puan önde. Galatasaray Beşiktaş Fenerbahçe maçında kazanamadığı için büyük bir eleştiri, başkanına istifa çağrıları, değil mi, böyle zayıf da olsa Okan Buruk'a istifa çağrıları.
Eleştiriliyor. Tabii tabii. Okan Buruk'a da var hocam bu.
Yani inanılmaz bir şey. Yani sanki bu ligde sadece Galatasaray şampiyon olmak zorunluluğu varmış gibi bir anlayış. Yani Galatasaray camiasını açıkçası anlamak mümkün değil.
İşte Fenerbahçe'nin hep büyüklüğünü anlatırken neden dünyanın en büyük kulüpleri Fenerbahçe'yi bekliyor diye söylüyorum ya sana. Fenerbahçe'yi bekliyorlar orada. Orada olması lazım Fenerbahçe'nin. Neden? Çünkü taraftarı gerçekten çok özel Fenerbahçe'nin. Bak 10 yıldan beri şampiyonluk yok. Ben stada gittim gene. Oradaki coşkuyu herkesin yaşaması lazım. Yani bambaşka bir atmosfer, bambaşka bir atmosfer, umudunu hep koruyan, takımının hep arkasında durmaya çalışan, takımını desteklemek isteyen, tabii ki kötü olduğunda serzenişini yapacak.
Evet. Taraftar da değişti hocam.
Taraftar bu. Taraftar hep kazanmak istiyor. Takımını hep en önde görmeye, duygularıyla yaşayan insanlar grubu, topluluğu ve futbol dediğin sadece futboldan ibaret değil.
Duygularıyla yaşıyor taraftar.
Çok sosyokültürel bir olaydır. Bu sosyal bir oyun yani. Baktığımız zaman psikolojilere hitap ediyor.
Kesinlikle.
İnsanların yaşamlarına hitap eden bir oyun. Futbol çok önemli. Din gibi bir şey Türkiye'de. Ramazan ayına girdik.
Doğru.
İnsanlar nasıl oruç tutuyorsa Fenerbahçe'yi de öyle tutuyorlar yani. Hani Fenerbahçe bir aşk gibi, bir inanış gibi bir şey yani.
Evet. Evet. Bambaşka bir sevgi hocam, biliyorsunuz siz.
Bambaşka bir seviye. O yüzden hani bakıyorsunuz Galatasaray camiasına dediğim gibi 2 sene üstü şampiyon olmuş, 6 puan önde. Şu anda 4 puan önde takımın hocasını ve oyuncularını ve başkanını istifaya davet ediyorlar. Yani yerden yere vuruyorlar enteresan bir şekilde. Ama Fenerbahçe'ye bakıyorsunuz dimdik ayakta duruyor. Bütün kırılma, zaten Fenerbahçe'nin buraya getirmesi durumu bütün kırılma anlarını atlatmış olması. Bu da Fenerbahçe'nin büyüklüğünü gösteriyor. Yani baktığımız zaman Galatasaray camiası aslında Galatasaray-Fenerbahçe maçında puan farkının 9'a çıkacağını, 10 puana, yani ikili averajdan da 10 puana çıkacağını hesap ettikleri için, o senaryo gerçekleşmediği için hocasına ve başkanına saldırıyorlar.
Rahatlayacaklarını düşünüyorum. Evet. Ve formsuzlar hocam.
Ve formsuzlar. Yani görülüyor, çok net görülüyor.
Evet.
Bir tane oyuncu Osimhen'le beraber bu işin gitmeyeceğini, hadi yardımcı oyuncuları da var etrafında, biliyorlar.
Evet. Yani geçen mesela sözünü kestim. Yunus'un olmayışı, Barış'ın ve Mertens'in de düşüşü bence hücum hattında tek Osimhen'e bıraktı onları hocam.
Evet, sadece Osimhen'in atraksiyonlarıyla, aksiyonlarıyla gitmeye çalışan bir takım görüntüsü veriyor Galatasaray. Bunu da herkes görüyor tabii. Ve Fenerbahçe'nin bir yarım pozisyon bile vermediğini de rakiplerine herkes görüyor artık.
Evet.
Yani baktığımız zaman Alanya, ondan sonra bu Antalya maçı, Galatasaray maçı keza öyle, gene bir pozisyon vermeden tamamladı aslında. Hücumsal olarak iyi olmasa bile. Bunu da görüyor herkes. Fenerbahçe'nin bu ligde hani puan kaybından ziyade hani gol atmasının tabii ki bekliyoruz. Yani her maçta gol atması lazım ama Fenerbahçe'nin gol yemesi şu ligde çok zor gibi görünüyor artık bu görüntüyle beraber.
Ligin en çok gol atan takımı, en az gol yiyen de Beşiktaş'la beraber hocam. Bir de 42 maç toplamında hani Avrupa işte kupalar falan dahil 97 gol attı Fenerbahçe. Bence çok iyi bir rakam.
Evet. Çok iyi, çok iyi rakam.
Yani 100'e 3 kaldı.
Evet.
Herhalde 125-130 gollü bir sezon Fenerbahçe'yi bekliyor.
Evet.
Rangers'a yavaştan geçelim hocam.
Evet.
Yarınki mücadeleyi taktik masası önünüzde. Benim tabii ki sorularım olacak ama tipik bir ada takımıyla oynayacağız hocam. Yani uzun toplu oynayan, 4-4-2 oynayan bir Rangers karşımızda.
Hı hı.
Anderlecht'ten farklı bir takım. Fizik olarak biraz daha iyiler. Siz de izleyin. Ben en son Kilmarnock maçını da seyrettim. Ama ben mutlak favori olduğumuzu düşünüyorum.
%100.
Size hem taktik masasında nasıl çıkmalıyız? Herkese de söyleyelim, Fred ve Osayi'nin bir cezalı olma durumu var. Onun dışında sakatlarımızın çoğu iyileşti. Diego Carlos zaten yazılmadığı için bir sıkıntı yok. Diğer herkes de iyi durumda. Söz sizde hocam.
Ben şimdi şöyle söyleyeceğim açıkçası. Rangers'a karşı Fenerbahçe'nin mutlak bir favori olduğunu söylemek gerekir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Burada Rangers'ın oyuncu grubuna baktığımız zaman açıkçası Fenerbahçe oyuncu grubuyla mücadele etmeye imkanları bile yok. Yani ben 4, yani maddi olarak da yani bütçe olarak da tam 4 katı bir takımla karşılarına çıkacağız.
4 katıyız hocam marketingleri. Evet.
O yüzden baktığımız zaman onların da ligi aslında Türkiye Ligi'ne çok benzer bir durumda. Çünkü iki tane takımla devam ediyor.
Ama 16 puan fark gerideler. Onu da unutmasın.
Ya gerçekten form olarak da şu anda çok yerlerde bir takım.
Evet. Hocaları değişti.
Hocaları değişti. Oyuncu grubuna baktığım zaman bizim oyuncu grubumuzun kalitesinin yanından bile geçmezler. O yüzden ben Anderlecht maçının bir benzeri olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Genelde bu takımlar kendi evlerinde hep iyi oynarlar. Özür dilerim. Avrupa takımlarına bakarsanız bir kültürle devam ettikleri için hep yani bizde olmayan aslında, evet bizde olmayan bir şey hep onlarda var.
Ki zor bir deplasman hocam orası.
O kültürle devam ettikleri için hep kendi sahalarında o kültürle devam ediyorlar ve hep iyi oynarlar. Ama şimdi Anderlecht maçına baktığımızda gene onlar kendi sahasında çok iyi oynadılar bize karşı ama içerideki maçta biz nasıl çok iyi oynadık.
Evet.
Çünkü biz daha taraftarın önünde daha tempolu, daha coşkulu, daha arzulu, kazanmak zorunda olduğumuz, deplasmana bir avantajla gitmek zorunda olduğumuz bir maç olduğu için o psikolojiyi ve o konsantrasyonu sahaya yansıtabiliyoruz. Onlar da o şekilde. Yani tecrübelerim bana hep bunu göstermiştir. Avrupa takımları ne kadar küçük büyük olursa olsun kendi sahalarında hep çok iyi oynarlar mesela.
Evet.
Gerçekten bir kültürle devam ediyorlar. Ben bu Anderlecht maçına benzetiyorum bu maçı. Bizimle asla mücadele edecek bir takım değil. O yüzden buradaki maçta, yani yarınki maçta Fenerbahçe'nin çok oyunu önde kabul etmesi, zayıf takımlara karşı hep ne demiştik? Forechecking. Artık gegen olan, Almanlarla birlikte gegen olan bu forechecking dediğimiz oyunu oynaması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Gegen'de yine.
Tabii ki burada rakip hep uzun toplarla oynamak isteyen, daha çok şimdi onun da bir hocası var, o da bir plan yapıyor Fenerbahçe'yi analiz ettiği için. O da bir Fenerbahçe'yi üzerine çekmek isteyecektir. Bakın göreceksiniz yani bu Fenerbahçe'yi üzerine çekmek isteyecektir. Bir organizasyonla Fenerbahçe'ye gol atamayacağını, çünkü set oyununa oturduğu zaman Fenerbahçe'nin müthiş bir defansif anlayışı olduğunu görüyor. Mourinho'yu da herkes dünya tanıyor yani yıllardan beri. O yüzden Fenerbahçe'yi üstüne çekmeye çalışacağını düşünüyorum. Ama Fenerbahçe ben hata yapacağını da düşünmüyorum. Gene İki farklı galibiyet aslında çok müthiş müthiş bir şey olur.
Çok iyi olur. 2 ya da 3.
Yani Fenerbahçe aslında birinci golü bulabilmek için, birinci gol çok önemlidir. Birinci golü bulabilmek için o ekstra motivasyonu ve coşkuyu taraftarı ile birlikte göstermesi gerektiğine inanıyorum. Yine baktığımız zaman rakip 4-4-2 oynuyor. Her formasyonun dedim ki sana avantajları ve dezavantajları var. Bizim oynadığımız üçlünün avantajı nedir? Aslında kalenin, bak burada gösterdiğimiz gibi kalenin önündeki yoğunlaşma aslında senin, bunlar eskiden honi derlerdi bizimkiler, honi gibi derlerdi.
Evet, evet.
Kalenin aslında göbekten delinmeni çok zorlaştıran bir şeydir. Ama handikaplarına bakıyoruz. Hemen sağa şuraya bakın mesela Koraycığım. Bak buraya.
Evet.
Burada hemen boşlukları göreceksin. Bak burada nerede boşluk var? Defansif aslında sağ bek, sol bek ve sağ bek bölgesinde boşluk olduğunu görüyoruz değil mi?
Sağ bek.
Rakibin hocası da 4-4-2 oynadığı göre bakın ne olacak biliyor musun? Çok mutlak ya bunları göreceksin. Seni rakip öne doğru kendi sana çekmeye çalışacak ve bu santraforlardan bir tanesini ya bu pozisyon için ya bu pozisyon için buralara koşular yaptığını göreceksin.
O Igamane diye bir isim. Diğeri daha pivot santrafor.
Tamam, o oyuncunun aslında bu dediğimiz boşluklara koşular yapmaya, buradan da içeriye doğru ya kendisi ya bir kenar ortasıyla, kenar pasıyla buralarda yoğunlaşıp pozisyon bulmaya çalıştığını, tipik ada futbolu.
Evet. Aynen. Tipik ada futbolu diyorsun.
Yani ben futbolun geleceğinin 4-4-2 olduğunu düşünüyorum bu arada Koraycığım. Futbolun geleceği 4-4-2'dir. Neden? Çünkü 10 numara pozisyonları için, yani bu oyuncu için, buradaki Tadic veya Talisca, bilmiyorum artık ne kararı.
Evet. Sizce? Bence Tadic oynar.
Ben Talisca'nın bir artık denenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Öyle mi düşünüyorsun?
Evet, Talisca'nın denenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gol açısından çok daha önemli ve bu maçta da gole ihtiyacımız var. O yüzden bu oyuncunun fiziki olarak da artık hazır olması gerekiyor değil mi?
Tadic.
Yani bu kadar haftadan sonra ben buranın Talisca olması gerektiğini düşünüyorum. Ve Tadic'in yapamadığı şeyleri açıklayacağım şimdi size. Bakın, baktığımız zaman burada Tadic oynuyor değil mi? Tadic'in pozisyonu 10 numara pozisyonu. Ancak Tadic, Edin Dzeko diye düşünelim bu oyuncuyu. Burada Edin Dzeko.
Evet.
Dzeko çok fazla buralara gelip top alan bir oyuncu değil mi? Oyunu.
Dön, evet.
Şimdi normalde Edin Dzeko buralara geldiği andan itibaren Tadic'in buralarda tekrardan pozisyon alması gerekir.
Evet.
Ancak Tadic hep sırtı dönük oyunu çok sevdiği için topu hep karmaşanın içinde alıp sırtı dönük oralardan pozisyon bulmaya çalışan bir oyuncu.
Çok sabit mi kalıyor demek istiyorsun?
Sabit kalan bir oyuncu. Yani daha çok şut özelliği de olmadığı için genelde hep pasları tercih eden, genelde de Kostic'le oynamayı seven. Hep buralarda görürüz Tadic'i mesela.
Evet.
Çünkü Kostic gerçekten çok iyi bir oyuncu olduğu için, formda olduğu için hep Kostic'i topla buluşturmak için buralarda görüyoruz Tadic'i.
Formda da.
Ama bak Talisca'nın kafasında genelde gol olduğu için bunu Talisca olarak düşündüğümüzde Edin Dzeko buralara oyun kurmaya geldiğinde Talisca'yı En-Nesyri ile beraber çift santrafor olup gene bizim formasyonumuzu bozmaz halde görebiliriz. O yüzden Talisca'nın daha önemli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum bu pozisyon için, 10 numara pozisyon için.
Ben hiç düşünmüyorum da doğru söylüyorsunuz. Şu an düşününce ben hep Tadic kafamdaydı ama dediğiniz gibi gol lazım olan bir maçta.
Gol lazım olan maçlar için ve ben bu takımın bizim kendi sahamızda kontralar harici bize sıkıntı yaratamayacağını düşündüğüm için o yüzden buraya, yani rakip biz rakipten uzak kalemizden uzak oynadığımız zaman Edin Dzeko, burası Tadic ise Tadic, Talisca ise Talisca, burası da En-Nesyri.
Evet.
Yani biz kendi alanımızdan buralarda oynamaya başladığımız zaman, rakibin alanında oynamaya başladığımız zaman bu oyuncuların ağır temposu, ağırlıkları, yani o dinamizm eksiklikleri bize çok fazla yansımayacaktır.
Evet.
Ama tabii ki bu oyuncular buraları daralttığı sürece olacak bunlar.
Hocam daralttığımızda zaten farkımız ortaya çıkıyor değil mi?
Bir şekilde daralttığın zaman Fenerbahçe'nin bir takımdan gol yeme şansı hiç yok.
Hocam oyun daraldığında Fenerbahçe gol yemez dediniz ama bunu hani Avrupa ya da Türkiye fark etmez. Genel olarak söylüyorsunuz değil mi?
Genel olarak söylüyorum. Yani çok üst düzey takımlar tabii ki mutlaka oyuncu kaliteleriyle bir formül bulabilirler. Çünkü oyun, futbol dediğimiz oyun 1'e 1, 2'ye 2 ya da 1'e 2, 2'ye 1 gibidir.
Evet.
Futbol budur. Futbolun temeli bu. 1'e 1, 2'ye 2, 2'ye 1. Sen özel bir oyuncu sana bir fake atarsa sen hamle şansı onda olduğu için, ilk yaptığı hamle şansı onda olduğu için defans oyuncusuna ekarte etme özelliği vardır. Bu da zincirin kırılmasına sebep olur. Zincirin kırılmasına sebep olur. Ondan sonra sen golü bulabilirsin. Bu birebirle alakalı bir şeydir yani.
Aynen.
O yüzden de özel bir oyuncu grubu, özel bir takım bunu yapabilir ama ben normal şartlarda bir set oyununda Fenerbahçe'nin gol yiyeceğini, kapandığı, yani oyunu daralttığı bir oyunda gol yiyeceğini düşünmüyorum. O yüzden
Bu da çok büyük bir avantaj tabii hocam Fenerbahçe adına.
%100 bir avantaj.
Bir gol attığında maçı kazanmış oluyor.
Golü yemeyen büyük takım mutlaka bir gol bulacağını düşündüğümüz için yani belli başlı maçlarda sıkıntı olabilir.
Evet. Ki ligde bence çok rahat edersin.
Böyle düşündüğümüz için bunun bir avantaj olduğunu ben şu anda düşünüyorum ve Antalya maçında canlı izlediğim için Fenerbahçe'nin bunu çok iyi yaptığını gördük ve analiz ettik.
Evet. Tabii canlı da evet.
Ve oyunu işte bir şekilde sete oturtturduğumuzda yine burada Talisca'nın avantajlarını göreceğiz yine aynı şekilde. Çünkü Talisca çok uzun boylu bir oyuncu ve sürekli gol aramaya giden, işte hep Talisca gelirse, hatırladığımız Talisca ise bir Alex etkisi yaratabilir demiştik.
1.90.
O yüzden buradan arkadan yaptığı koşularla buradaki zinciri, dediğimiz gibi defansif kurgunun zincirini kırabilir.
Kırabilir.
Öyle bir oyuncu. Tadic'te bunları görmüyoruz. Şut tehdidi olmadığı için genelde defans oyuncuları Tadic'e karşı, işte onları bizler görebiliriz, sizler göremezsiniz. <laughs> Şut tehdidi olmadığı için defans oyuncusu onun genelde pas atacağına göre bir defansif anlayış.
Yok. Asist yapmak isteyecek.
Evet, asist yapmak istediği için öyle bir anlayışla oynuyorlar. Ancak Talisca öyle bir oyuncu değil. Talisca'nın her türlü tehdidi var. Kafa topları tehdidi var. Kenarlardan gelecek ortaları ki Mert Müldür muhtemelen burada oynayacak o sakat cezalı olduğu için.
Evet. Oğuz da kadroda olmadığı için, yazılamadığı için.
Kostic'in ve Mert Müldür'ün, ya özellikle Kostic'in kenar ortalarının çok özel olduğunu ve Mert Müldür'ün de iyi olduğunu düşünürsek Talisca'nın burada oynayışının gol ihtiyacı olan bir maçta daha önemli olacağını ben düşünüyorum. Ancak hocanın da Mourinho'nun da şöyle bir anlayışı var. Ne kadar yaşlı oyuncularla oynasa da bu oyuncuları sürekli oynatmak ve 90 dakika neredeyse sahada tutmak istiyor. Bir inanışı var o konuyla alakalı.
Evet. Mesela ben Talisca'yı 45'te alır diye düşündüm açıkçası Antalya'da. 60-70'lerde alır.
Evet, almadı. Yani öyle bir anlayışı var. O anlayışta aslında merak ediyorum. Onunla konuşmak isterdim bunu. Yani burada neyi hesaplıyorsunuz diye konuşmak isterdim onunla ama bilmiyorum.
Evet, ben de merak ediyorum onu.
Belki birisi sorarsa onun cevabını verecektir mutlaka. Yani burada tekrardan baktığımızda bu anlayışta Fenerbahçe'nin kontralara dikkat ediyor. Yani şuralardaki zayıf bölgelere, yiyeceği toplara dikkat ederse bu maçtan gol yemeden yine gollü bir skorla ayrılacağını ben düşünüyorum.
Çok can alıcı bir soru soracağım. Fred yok. Alternatiflerden biri <laughs> Amrabat, diğeri Mert Hakan, diğeri de yeni sakatlıktan çıkmış, çalışmalara yeni başlamış bir İsmail.
Üçlü anlayışta Amrabat'ın yeri olmadığını söylemiştik. Yani baktığımız, evet, yani burası bir üçlü defans kurgusu.
Evet, yani ön tarafta.
Amrabat'la birlikte dörtlü defans kurgusuna dönüşüyor. Bunu istemiyoruz. Bizim istediğimiz iki tane 8'le 8, yani İsmail de 8'den bozma bir 6 gibi düşündüğümüz zaman İsmail'in orada çok daha özel bir performans vereceğini ben düşünüyorum. Fenerbahçe'nin de bu şekilde oynaması gerektiğini. Mesela Skriniar'ı överken de bu 2-8'den dolayı da tehditlerden dolayı da rakibin Fenerbahçe'ye bir sıkıntı yaratamadığını söylemiştik. Bunun çok doğru olduğunu geçen Antalya maçında da canlı gözlerle izlediğim için gördüm.
Evet.
Ben Amrabat'ın burada bir yeri yok diye düşünüyorum.
Yok diyorsunuz.
Ya bu kalan bu 11 maçta, kalan 11 maçta ve Avrupa maçlarında Amrabat'ın tam kadroda Fenerbahçe'de bir yeri olduğunu düşünmüyorum.
Ki Avrupa'da var. Evet.
Yani bu anlayışta, üçlüde. Ben Amrabat'la ilgili sana fikirlerimi zaten söylemiştim.
Yorumlara da bekliyorum. Orada kim oynamalı? Diğer bir de savunmada hocam. Skriniar'ın yeri kesin. Ama Çağlar var, Yusuf var. Yani orada belki bir Mert Müldür'ü atıp öne birini koyabilirim bilmiyoruz ama herhalde Çağlar, Yusuf, Skriniar yapacak.
Yusuf hep oynamalı.
Hep söylüyorsunuz.
%100. Yusuf hep oynamalı. Çağlar bence sağ taraftaki yerini ciddi Skriniar'ın gelişiyle birlikte pozisyonunu bulduğunu düşünüyorum.
Djiku'nun yeri kayboldu.
Djiku'nun yeri kayboldu ama onun da çabukluğu özel bir çabukluk Djiku'nun. Yani onu hep değerlendirmek isteyeceğini düşünüyorum. Çünkü mesela 3-0'lık bir oyunda stoper değişmez mesela. Hiç öyle bir şey yok. Mesela Antalya maçında koydu onu tekrardan. Yani Djiku kafasında var.
Doğru. Hala var.
Hala var.
Yani ihtiyaç var diyor.
Onu mesela Çağlar şu anda iyi oynadığı için Çağlar'ı oynatıyor ama kafasında Djiku var. Onu görebiliyor. Yani hocalar böyle şeyler verirler oyunculara, mesajlar verirler. Yani sen benim aklımdasın bak.
Evet.
Ne alaka stoperi değiştiriyorum yani. Hani 85. dakikada stoperi oyuna sokuyor mesela. Ne alaka? Çünkü Djiku'ya diyor ki bak sen kafamdasın. Kendini hep hazır tutmak zorundasın gibi bir mesaj bu aslında.
Evet.
Yani orada o mesajları antrenörler verirler. Ancak ben bu üçlünün şu anda performanstan dolayı doğru olduğunu düşünüyorum. Ama burada Çağlar yerine Djiku olursa onun da iyi olduğunu düşünüyorum. Ama Yusuf'un oynaması gerektiğini düşünüyorum. Yusuf artık kazanılmış bir oyuncudur. Fenerbahçe adına bir değerdir. Yusuf bazı belli başlı sendelemeler yaşayacaktır. Ama o yaşadığı sendelemeleri de Fenerbahçe camiasının ve yönetiminin, hocasının, kadrosunun bir şekilde evet ki onu bir şekilde absorbe etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ki taraftar çok sevdi.
Çünkü kazanılmış bir oyuncu olarak Yusuf'un orada mutlaka oynaması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi yani bu anlayışta ben Fenerbahçe'nin defansif olarak hiçbir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Amrabat'la birlikte eğer oynarsa o zaman kendisini, oyunu kendi alanında kabul etmek anlamına geliyor Amrabat. Çünkü burada Fred hep yalnız kaldı ve Fred'in oyununun düştüğünü hep Amrabat'a bağlamıştık.
Evet. Yükselmişti de.
Şimdi Szymanski ile beraber şu an çok yükseldiğini görüyoruz.
Şiman.
O yüzden Amrabat değil, buraya İsmail, diğer seçenek
Mert Hakan. Çünkü İsmail de sonuçta bayağıdır oynamıyor. Bir ay oldu hocam. Belki ama Mert Hakan da
Mert Hakan ama direkt öyle bir oyuncu değil. Yani Szymanski ile Mert Hakan gene sıkıntı olabilir.
evet farklı biraz.
Çünkü Mert Hakan mobil oynamayı seviyor.
Biraz fazla soft kalabilir hocam o da.
Yani Mert Hakan genelde buradan da çözüm ürettiği için genelde daha önce ve buradan da övgü aldığı için psikoloji böyle işler Koraycığım.
Evet. Hı hı.
Genelde kanatlara doğru yayılmayı, oralarda top alıp, rahat top alıp içeriye doğru ayağı iyi olduğu için asist yapmayı düşünen bir oyuncu. O yüzden burası Mert Hakan değil, Amrabat değil, burası İsmail olursa eğer iyiyse sakatlığı kardeşimizin İsmail
Evet. Yani geçti ama tabii hiç maç yapmadı ondan sonra. Onu da bir...
fark etmez. Yani oynadığı maçlarda da çok iyi oynadığını gördük. O İsmail'i orada değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani benim için daha doğru oyuncu olur.
Evet. Hocam şunu da söyleyeceğim. Barry Ferguson geldi Rangers'a birkaç maç önce. Bizim milli takımımızın da oyuncusu sevgili kardeşimiz Rıdvan normalde biliyorsun sol bek sağ bekte oynatıyor. O bizim için bir avantaj olabilir.
Ben Kostic'in sağ bek bir Rıdvan'ı parçalayacağını düşünüyorum açıkçası.
Yani değil mi? Evet, yani onu biraz irdelemek, olaya çalışmak lazım gibi.
Evet. Ters ayaklı, şimdi bakın ters ayaklı pozisyon almada, şimdi bunu gene şey göstermem lazım. Mesela daha kuvvetli ayağına doğru pozisyonunu alırsın.
Şimdi ama ters ayaklı bu tarafta oynayınca daha kuvvetli ayağına doğru pozisyon alma şansın yok. O yüzden Kostic'in dürtmelerden sonraki yapacağı ortalar genelde daha kolay hale gelecektir ters ayaklı bir Rıdvan'a karşı. O yüzden Kostic'in orada çok etkili olabileceğine inanıyorum açıkçası.
Hocam son maçlarda her maçta bir ya da iki gol yiyen bir Rangers var. Bir kere savunmasını zorlamamız gerekiyor.
%100.
Burada nasıl bir sonuç bizi oraya rahat getirir ki? Biliyorsunuz bayda geçiyoruz.
Ben iki farklı sonucun çok rahat olacağını düşünüyorum. Çünkü ben Rangers takımının Fenerbahçe'ye bir sorun çıkartabileceğine inanmıyorum. Ama kendi sahalarında işte Anderlecht'te bu tehlikeyi gördük aslında. Çok iyi oynadılar yani bize karşı.
Evet, pozisyonlar da buldu hocam.
Pozisyonlarda buldular. İki farklı sonucun turu getireceğine inanıyorum ben.
Yeterli diyorsunuz. Tabii. Peki bay sizce tam zamanında mı geldi yoksa oynasa mıydık? Çünkü şöyle de bir şey var hocam. Biz Perşembe oynayacağız. Milli maç arası olduğu için de Samsun'la pazar günü oynamak zorundayız. Yani gece 23'te oynayacağız ikinci maçı. O yüzden bence ilk maç çok önemli. Burada rahatlayıp gitmek oraya çok önemli.
Aynı Anderlecht maçı da böyle olmuştu, hatırlar mısın? Yani o da ama Galatasaray maçını sonra bir gün sonra attıkları için daha rahatlamış takım.
Evet, aynen. Milli maç olunca yapacak bir şey yok.
Evet, milli maç olunca öyle bir şey olmayacağı için şu anda gene öyle bir dönemece giriyor.
Yasak pazartesi.
Ama Fenerbahçe bu dönemeçlerin hepsinden iyi çıktığı için ben Fenerbahçe takımına güveniyorum açıkçası.
Evet. Yani son 8'e yakın olduğumuzu düşünüyorsunuz hocam.
Evet.
Geçen gün de Sevilla maçının yıl dönümüydü.
Öyle miydi?
Hocam böyle onunla ilgili de kısa bir son 16 turuydu o da. Tabii Şampiyonlar Ligi ile UEFA Avrupa Ligi farklı ama burada 3-2 kazandınız ki eskiden biliyorsunuz golde bir gol iki gol gibiydi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şimdi o da artık yok. Yani nasıl bir
Bu sistemin daha doğru olduğunu düşünüyorum ben. O eski sistem biraz büyükleri korumak için yapılan bir şey.
değil mi? Adil değildi.
Daha çok korumak için yapılan bir şeydi. Bu sistem bence daha doğru.
Bir de hocam yani UEFA Avrupa Ligi'ni alabileceğimize inanıyor musunuz?
Bana zor gibi görünüyor.
Zor.
Ya ama şimdi mesela Anderlecht'e bakıyorsun, Fenerbahçe'yi yenemez.
Ama şansımız evet.
Rangers'a bakıyorsun, Fenerbahçe'yi yenemez. Yani bundan sonraki kura önemli.
Roma, Tottenham, Manu.
İşte oraları geçebilmek, oraları zaten geçemiyorsun genelde.
Evet.
Yani Fenerbahçe buraları defalarca oynamış bir kulüp. Oraları geçmek kolay değil. O organizasyonları, o isimlerinin büyüklüğü altında kalmak aslında. Ancak başında bir Mourinho gibi bir hoca olunca inanmak istiyorsun yani buna. Yani bu defalarca buraları oynamış, tecrübe etmiş bir adam gibi.
En son Konferans Ligi'ni aldı hoca.
Yani mesela yani şimdi Roma çıksa mesela bize formda, çok formdalar.
Roma'yla. Ki formda.
Roma çıksa mesela Mourinho oyuncu grubuna Roma'yı eleyebileceğini şu şekilde eleyebileceğiz diye anlatabilir. Oyuncu grubunu inandırabilir buna.
Evet.
Yani bu zaten inançla, motivasyonla, konsantrasyonla olacak bir şey.
Kesinlikle.
Ve saha içi sen ne kadar motive olursan ol. Belki bunlar yalandır mesela. Maçtan önce yemekler bilmem ne bunlar yalandır. Motivasyon antrenörle, Antrenörün gücü de oradan gelir zaten. Mesela Fatih Terim'in gücü oradan gelir. Antrenörle oyuncu arasındaki bağla alakalı bir şey.
Ba.
Oyuncuyu sahaya ne kadar iyi hazırladığıyla alakalı bir şey. Ve ancak sen ne kadar iyi hazırlanırsan hazırlan, saha içinde bir tane, bir pozisyonda bir problemli pas, bir anlık anla yaşıyorsun ya futbolda, anla yaşıyorsun ya, bir anlık pas hatası, bir anlık ayağının kaymasıyla verdiğin pozisyon bilmem ne, senin aslında hafta boyunca yaşamış olduğun yüksek motivasyonu bir anda kırabilecek bir şey. Yani o yüzden futbol insanla oynandığı, psikolojiyle oynanan bir oyun olduğu için bu motivasyonu yüksek tutabilmek çok önemli bir şeydir. Ben Mourinho'nun mesela Roma dedik, bundan sonra çıktı Roma.
Evet. Roma'ya da Manchester, Tottenham.
Yani oyuncuyu buralara hazırlayabileceğini düşünüyorum açıkçası. Öyle bir teknik adam ya, özel bir teknik adam açıkçası bu psikolojik <laughs> savaş konusunda Galatasaray camiasına yaptıklarını hepimiz şu anda görüyoruz yani ne hale getirdiğini.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle hocam.
O yüzden de yani isimler zor ama yapılabilir gibi geliyor bana. Ben Fenerbahçe'ye ilk yarı itibariyle hiç inanmıyordum biliyorsun yani.
Biliyorum hocam, aynen.
Ama gelen bu Skriniar transferi ve oyun anlayışındaki değişim, defansif anlayıştaki bu yüksek konsantrasyon falan bir şeyleri bana inanmaya ittiğini söylemeliyim açıkçası.
Değişiklik. Artık inanıyorum diyorsunuz hocam.
Evet.
Son olarak da bir skor, içinizden geçen skoru alalım, kapatalım hocam.
Ben iki farklı yani ben Fenerbahçe'nin gol yiyeceğini düşünmüyorum bu takımdan inşallah.
İnşallah.
Yememek lazım. Gol yememek çok önemli bir şey. Ben 2-0'lık bir sonucun Fenerbahçe tarafından alınacağını düşünüyorum.
İnşallah. Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Haftaya görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun.